Çok lezzetli, bir o kadar da pratik. Yoğurtlu pancar çorbası. Önce malzemelerimizi bir görelim, sonra hep birlikte yapalım. Bir demet pancar yaprağı, 2 yemek kaşığı pilavlık bulgur, 1 kahve fincanı un, yarım çay bardağı zeytinyağı, 4 yemek kaşığı yoğurt, yeterince tuz, pul biber. Hadi yapımına geçelim. Pancarları ince ince kıyacağız. İnce ince kıydığımız pancar yapraklarını tencereye alıyoruz. Üzerine 6 su bardağı su ilave ediyoruz. Yaklaşık 20 dakika haşlıyoruz. Tavaya zeytinyağı alıyoruz. Zeytinyağı biraz ısınınca bir kahve fincanı unu ilave ediyoruz. Unu çok fazla yakmamıza gerek yok. Biraz pembeleşince tuzunu ve pul biberini atıp ocağın altını kapatıyoruz. Yaklaşık 20 dakika kadar haşlanan pancara 2 yemek kaşığı pilavlık bulguru ekliyoruz. 10 dakika kadar bulgurlar yumuşayıncaya kadar haşlamaya devam edeceğiz. Kaynamakta olan çorbadan bir kepçe yardımıyla bir miktar yağın içerisine alıyoruz. Karıştırıyoruz. Bu arada çorbanın altını kısıyoruz. İncelttiğimiz bu karışımı çorbaya ilave ediyoruz. Çorbayı 2-3 dakika daha kaynatıp altını kapatıyoruz. 10-15 dakika kadar çorbanın biraz ılımasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Çorba ılıdı arkadaşlar. Şimdi yoğurdu pürüzsüz bir kıvam alana kadar karıştırıyoruz. Çorbaya ilave ediyoruz.
Ve yoğurtlu pancar çorbası servise hazır. Ilık olarak da soğuk olarak da yenebilir. Çok lezzetli. Deneyecek olan arkadaşlara kolay gelsin. Afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşıp yorum yapmayı unutmayın lütfen. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.